Adam faul veriyor.
Evet.
Onun dışında sezonun iyi futbolundan birini oynadık. Yani 6 maçtır en iyi oyunumuzu oynadık diyorum. Ama skoru koruyamadık. Çünkü geri çekildik bazı noktalarda. Ama 75. dakikada attığımız golle skoru elde ettik. Tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok iyi mücadele ettik. İnşallah böyle devam edip şampiyonluğu göstereceğiz.
Burak, senin de pozisyonların ikinci yarı fark olabilirdi.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendirirsin?
Ya sona doğru çok yoruldum. Eren'i çıkaracaktım ama yoruldum, artık vurmak zorunda kaldım yani. Ya çıkaracaktım ya vuracaktım. Vurma tercihini elde ettik artık. Yapacak bir şey yok. İnşallah diğer maçlarda elde edeceğiz inşallah.
Başarılar dileriz.
Şimdi bu maça gelmeden 5'te 4 yapmıştık biliyorsunuz. Bu 6. maçımızda 6 maçın 4'ünü dışarıda oynamış oluyorduk. Şimdi bu 4. deplasmanımızda da artık her şey galibiyet için bazen geri çekileceğiz, bazen atak oynayacağız, bazen baskılı oynayacağız. Biz de bugün Cahit Hoca'nın verdiği taktikleri doğru değerlendirdik ve tuttu diye düşünüyorum. Bütün takım arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Gireni girmeyeni, kulübede olanı, hocalarımı, bütün yönetimi tebrik ediyorum. Özellikle buraya bizi desteklemeye gelen taraftara çok teşekkür ediyorum. Maç için fazla söylenecek bir şey yok. Bütün herkes yüreğini ortaya koydu. Sonuç çok güzel oldu. İnşallah Çatalca maçına da bu şekilde hazırlanıp bu sonucu yine alırız.
Galibiyetle Zonguldak'a dönüyoruz. Biz bu takıma inandık. Sonuna kadar da inanacağız. Zonguldak'ın da inanmasını istiyorum. Yolumuz açık. Güzel şeyler bizi bekliyor. Zonguldak'ta arkadaşlar bizleri yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum taraftar grubuna. Bize inanın, biz başaracağız. Bu şampiyon olup geleceğiz. Şampiyon olacağız.
Başarılar dileriz.
Bütün takım arkadaşlarımla beraber iyi savaştık, iyi mücadele ettik. Haklı bir galibiyet aldık. İnşallah bundan sonra bunun devamını getireceğiz hep beraber. Bütün işte takım arkadaşlarım, hocalarımız, yöneticimizle beraber hep birlikte bu işe biz gönül koyduk. İnşallah Zonguldak'ın özeni şampiyonluğu bu sene elde ederiz. Bunu da bu gollerimi de galibiyetimi de canımdan çok sevdiğim anneme armağan ediyorum. Teşekkürler.
Başarılar dileriz.
Çok şükür kazanmayı bildik. Gerçekten güzel bir maç oldu. Yani şampiyonluğa oynayan iki ekibin mücadelesi gerçekten izleyenlere keyif verdiğini düşünüyorum. Ben de oynarken zevk aldım bugün. Kazandığımız için de çok mutluyuz. Bugün bu saatten sonra Zonguldakspor'un lige ağırlığını tekrar koyduğunu düşünüyorum. Bizim için lig tekrar başlıyor diye düşündük bugün. Bugün buradan galibiyetle dönmek gerçekten çok önemliydi. Rakibimizi yendik inşallah. İçeride de Çatalca Spor'u yenerek yolumuza devam etmek istiyoruz.
Başarılar dileriz.
Da kaybedince ekip halinde kazanıp kaybediyoruz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Zorlu bir deplasmandı. Yani bize güvenenlerin, inananların inancını boşa çıkarmadık. Bundan sonraki maçlarda da aynı mücadeleyi gösterip sezon sonunda mutlu hedefe, mutlu sona ulaşmak istiyoruz.
Başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Mücadele ediyoruz. Belki bazen kötü futbol olabiliyor ama mücadelemizden hiçbir şey kaybetmiyoruz. Bu galibiyeti de bütün şehire armağan ediyoruz. Çünkü her şeyin en güzelini hak ediyor Zonguldak. Ahmet abime de çok geçmiş olsun diliyorum. Çok sevdiğim bir insan. Yerine girdim, inşallah onun yerini doldurmuş olurum. Bu galibiyet herkese tekrar armağan olsun.
Deplasmanda galip gelmek çok güzel bir duygu tabii gerçekten. Futbolcular ki çok müthiş güzel içerisinde oynadılar. Bedeli kendilerine.
Her iki takım da çok güzeldi. Her iki takımı da kutluyorum. Başarılarından dolayı. Her iki takım da kuvvetli bir takım. Ama bizimki tabii biraz daha iyi oynadı, daha iyi organize oldular. Galip geldiler. Tebrik ediyorum hepsini yürekten. İnşallah başarılar yükselerek devam edecektir.
İlk defa seyircili bir maça çıktık. Deplasman da olsa. Bu 3 puanı taraftarımıza armağan ediyorum. Onlar bize güvensin. Biz bu sene mutlaka profesyonel lige bir takımı çıkaracağız hep beraber.
Hocam 1-0 öne geçti. Daha sonra penaltı 1-1 oldu ama ikinci yarıda Zonguldak Spor'un hakimiyeti farklı olabilirdi.
Evet. Tabii farklı olabilirdi ama tabii futbolda 2-1 de güzel bir skor. Onun için Zonguldak'a hediye ediyoruz. Taraftarlarımıza hediye ediyoruz. İnşallah seyircili maçlara Zonguldak'ta kavuşuruz hep beraber.
Bu maçtan önce 5 maçta 4 galibiyet yapmıştık. Cezamız olmasına rağmen 4 maçta seyircisiz. Bu maçların çoğunu deplasmanda oynadık. Şimdi bu maç zordu. Sultan Gazi gücünü biliyorduk. Ama güzel mücadele etti çocuklar. Kendinden yani performansının üstünde mücadele verdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Zonguldak ilerliyor emin adımlarla. Zonguldak halkının da destek olması istiyorum. Seyirci bizi buraya iki otobüs geldiler. Yalnız bırakmadılar. Taraftara sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ama Zonguldak esnafından, Zonguldak halkından yardım bekliyoruz. Zonguldak Spor emin adımlarla gidiyor. Tekrarlıyorum. Bir kampanya da başlattık. Mesaj kampanyası, yardım, taraftar yardım. Bunu da daha önce duyurmuştuk. Bunu da yapalım, buna da destek olalım. Ne kadar çok destek olursak Zonguldak Spor'umuz bu engelleri daha kolay aşacaktır. Bir üst lige çıkmamızda daha kısa zamanda çıkarız inşallah.
Başarılar diliyoruz.
Sağ ol.
Evet sevgili seyirciler.